Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Farkındaysanız işte şey İngilizce yaptım telefonu işte falan filan. Bugünkü o oynayacağımız oyun yasaklanan bir oyun. 2013 yılında çıkmış. The Steak, Charlie the Steak. Hatta birazdan gireceğiz ama videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve şimdi oyunumuza girelim.
Hey.
Oyunumuz böyle. Birkaç işkence aletleri var, yeni oyunlar var ve menüler var. Evet arkadaşlar. Bu Charlie the Steak. Kendisi silinen bir oyun. Yani genellikle niye silindi derseniz bu yüzden silindi. Sürekli işkence ediyor.
Hey.
Yani ete işkence ediyor. Evet. Ondan sonra böyle yapıyoruz işte. Bu oyunun yapımcısının tanıtımında söylemiyor ama bilmiyor. Bir resimde mi ne görmüştüm. Oyunun açıklama kısmında sadece dediği tek şey sinir olduğunuz, nefret ettiğiniz bir insan mı var? O zaman karşınızda da bir Charlie Steak. O bir biftek falan filan diyor. Böyle güzel bir oyun. Ama bu işkence animasyonlarıyla birlikte yarısı kötü oldu. Mini oyunlara bakalım. Burada lottery var. Free element 200 şeyler var. Burada arkadaşlar burada et topları var. Onlardan biriktiriyoruz. Ya levellere. Levellere biriktiriyoruz. Animasyonlara bakacağız. İlk animasyondan başladık bu ikisini. Bu ikisini. Ama oyunun yapımcısı şu an oyunu beta'da ve beta'da test ediyor. Yani oyun geri geliyor arkadaşlar. Test flight'ta var ama ben kodu bilmiyorum. 1.7 versiyonu. Benim Scarlett'la indirdiğim versiyon eski 1.2 versiyonu. O da yakında aramıza gelecek yeni versiyon App Store'da. Neyse, bakalım bu neymiş. Bunu aldık. Ama bu kadar da yapılmaz arkadaşlar. Şimdi bunlara Mini oyunlar var. Bakalım mini oyunlar. İlk mini oyun ne? Bu arada YouTuber'dan duymuştum ki eğer oyunu durdurup bıçağı atmaya çalışırsanız bu bıçağı hala atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben atıyorum şu an. Böyle de daha fazla para kazanabiliyorum. Mesela bir bug var. Ben kendim yaptım. Böyle yapıyorum. İki tane gelmiş. Şunu öldüreyim. Ben bu bug'ı kendim yaptım. Sürekli böyle. Bakın bir tane çıktı. Eğer iPhone'unuz varsa Scarlet'in IPA dosyası bulun ve IPA dosyasını kurun. Ondan sonra keyiflice oynayın. Şimdi evet, tamam. Evet. Onu da yapacağım ama ben sürekli durdurmayacağım çünkü şey süresi var. 50'den fazla süreyi durduramıyorsunuz. O yüzden sürekli durdurursam para hemen azalmasına izin vermiyor. O yüzden ben bu bug'ı yapmadım. Bir bug daha var. Onu da göstereceğim. Muhtemelen bu test flight'ta şu an olan bu oyunun şu anki 1.7 versiyonunda bu bug'lar muhtemelen kaldırılmış ve çekmiş durumda. Test flight'ta eğer böyle yapıyorsanız, böyle falan yapmaya çalışırsanız, yani ama oyunu çalışırsanız şey oluyor arkadaşlar, oyun çöküyor beta sürümünde için. Evet. Sonra ikinci oyunumuza geçelim. Bunda bir bug yok. Ben yaptım. YouTuber sadece üçünü göstermişti. Üçünü derken iki tanesini, yarış bir de var. Onu gösteriyorum. Onu da size göstereceğim. Şunlardan iki tane zor oluyor. Parmaklarım kan oluyor. Çıkıyorsanız da para kaybetmiyorsunuz diye biliyorum ve geldik. Evet. Yaptık. Evet, bu da Talking Tom gibi konuşabiliyor. Ama şu an izin vermiyor yani. Oluyor. Burada da lottery varmış. Bu kendi kendine spamlanıyor. Her gün 14'ten 15 oluyor. Kendi kendine ücretsiz. Eğer ama meatballs, yani şu şey et toplarınız hiç yoksa, sıfırsa daha fazla meatballs, yani daha fazla et topları alıyor. Ben bir çevireceğim. Free element ne işe yarıyor bilmeyeceğim. Lose geldi. Bir 500 gelse güzel olur. 200 de idare eder. Şimdi diğer bug'a geçelim. Yarış.
Böyle bak, Oyunu durdurdum. Telefonu böyle tuzağın olmadığı bir yere koy, yan doğru bir yere çeviriyorum, karşıma çeviriyorum ve o taraftan devam ediyorum. Oyunu son an durdurdum ve şimdi tuzağın olmadığı yere gideceğim. Yani yanımda bombanın tam yanı ve orada da Charlie tekrar yavaş koşacak başladığımız yere. Bu sefer hızlı koştu. Normalde hızlı koştu. Yani şimdi yavaş koşuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok yavaş koşuyor. Birazdan yine. Evet, bu mini oyunlar böyle. Şimdi buradakileri söylüyorum. Bu 5x, 4x levellerin yanında yazarsa falan filan işte kaç tane animasyon. Mesela Raw modda 6, Rare modda 5, Medium'da 5, Well done, Well done levelinde sadece 4 şey var. Ne diyeyim?
4 animasyonu böyle değiştirebiliyorsunuz. Evet, şimdi fark ettiyseniz Well Done'da biraz daha mutlu. Ama medium'u alınca biraz mutsuz oluyor. Bunu fark ettim. Şimdi animasyonlara bakıyoruz. Bu yine aynı. Bu sefer farklı tepki veriyor. Bunda da küçük sadece kesiyor. Ondan sonra bu var. Güzel değil gerçi. Ondan sonra bu ne? Bu ne? Böyle bir şeyler. Çok garip oyun. Ama şu işkence animasyonları olmasa güzel bir oyun olur yani. Skor sadece level açma öyle, neyse. Sanırım hapşırıyor veya evet, hapşırıyor. Nedense ses olmuyor. Peki mini oyunlarda bir farklılık var mı? Yok. Tamam. Bunlarda da yoktur muhtemelen. Arkadaşlar bakalım. Settings, Sound Effects, Music, Rhythm, Restore, About Us, yani oyun hakkında. CEO Daniel Huddle, 3 boyutlu designer Lubomir Janovsky, programcı Silent Star Group, test edici Zek Ux, Art Designer Sofia Merkulova, Creative Director Dominic Huddle. Sanırım şu Dominic Huddle, Daniel Huddle kardeşler. Şimdi size levellerden bahsedeyim. Bu ilk levelde diyor ki şey, bu levelde senin şey yani babaannem bile çok çok agresif bu levelde diyor. Medium. Tamam, bu birazcık ilgi çekmeye başlıyor. Nasıl yemek yapılacağını biliyorsun diyor. Rare'i seçemediğim için şey arkadaşlar, bakalım, okuyalım. Sert şey olduğunu mu düşünüyorsun diyor. Sert yemek pişirdiğini mi düşünüyorsun? Hadi bakalım ne yapabileceksin. Evet, Raw mod var. Sen psikopat olmalısın. Sen yemek yapamazsın. Sanırım. Evet arkadaşlar, bu oyunun videosu gelecek.
Bu oyunun videosu gelecek. Şu anlık well done değil. Medium'da kalsın. Bir dahaki videoda şu Rare'i açmaya çalışırız. Sizinle birlikte de mini game oynarız falan filan. Bu ikisi zaten açık. Medium'da well done açık. Şimdi medium açık. Biz Rare'de raw var. Bir de burada full oyunu alıyor. Böyle para sesi geliyor ama almıyorsunuz. Ve bir de şunu yapmayın. Yani şurada artı var. Et toplarının artısı. Eğer burada buy meatballs, yani et toplarını alın derse bunlara basmayın. Oyunun eski sürümü, oyun donuyor bildiğiniz. Hatta deneyeyim. Oyun böyle kalıyor. Hiç bir şey olmuyor. O yüzden bu da böyleydi arkadaşlar. Dynamic.
Hey.
Evet, böyle işte, böyle level değiştiriyorsunuz. Fotoğraf ne? Element ekle. Galeriden seç. Herhalde hiç anlamadım ama şimdi video var. Video çekiyoruz herhalde Talking Tom gibi. Böyle yaptım.
Oh. Oh.
Evet arkadaşlar, böyle video yaptık. Play video dedik. Play video bizim yaptıklarımızı tekrarlıyor. Yani aynı. Bizim ne videoda yaptığımız varsa onları tekrarlıyor şu an. Neyse, hiç gerek yok. Evet. Menüde başka bir şey yok. About, settings. Bir de lottery. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.